Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi altı Temmuz Pazar İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bugün İstanbul'da birinci altılı ganyanı, ilk altı koşuyu elimden geldiğince sizlere yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olur. Pazar gününde İstanbul yarışlarında. Malum yola çıkacağım için e, videoyu bugün biraz erken yükleyeceğiz. O yüzden diğer yarışlara dahi bakamadım. İnşallah hepiniz için güzel bir gün olur İstanbul yarışları. Bugün Ankara ve e, İzmir'de yarışlar devam ediyor. Ankara'da yarışlar tamamlandı. İlk koşuda altı numaralı Gül Hatmi kazandı ki sizlere önerdiğim isimdi. İkinci koşuda No Way Out bir kez daha kazandı. Kalitesini gösterdi. Üçüncü koşuda kazanan dokuz numaralı Hunting oldu ki her zaman ne diyorum? Bir sizden bir benden sevgili dostlar. Sizlerin kaçırdığı yeri ben de öğrenmek istiyorsanız yarış günleri V I P ailesini tercih edebilirsiniz. İşte burada da dostlarımın hisleri devreye girdi. Birinci altılıyı, birinci beşliği Hunting'i yazan tüm dostlarım çok kolay şekilde buldular. Çünkü geri kalan ayaklardaki bütün işleri ben onlar için yapmıştım. Dördüncü koşuda kazanan Samberk oldu. Üç isim yazmıştık. Hışman'la iyi koştu. Hışman'ın onun üzerinde sallana sallana geleceğini bizzat ses kaydında da değerli dostlarıma anlatmıştım. Beşinci koşuda sizlere de önerdiğim on numaralı Gülderen Kız beni yanıltmadı ki gerçekten onu tek atıp ganyanını alıp e, beni onurlandıran birçok dostuma da bir kez daha teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Son koşuda da kazanan altı numaralı Ağa Batur oldu ki ses kaydında özellikle bahsettim. Ön tarafta kendini iyi saklayabilirse Samet Erkuş da bunu yapabilir. Çünkü son yarışında Tolgahan Keresteci ile Kocaeli'de bile iyi koşmuştu. Tolgahan daha çok tecrübesiz bir arkadaşımız olduğu için Samet ata binince kalitesini gösterdi. Birinci altını, birinci beşliği ve birçok çeşitli oyunları bulan dostlarımı tebrik ediyorum. İkinci altılı devam ederken de Gijan çiftesinin yanı sıra Gijan ikilisi, sıralı ikilisi Gijan Ganyan'ı ses kaydında birçok kez bahsettim. on beş lira Ganyan'a düşürdük sevgili dostlar. Belki de yirmi beş liraya düşürecekken o oyunların dağılmasından dolayı e, birçok kez e, Ganyan'ı düşürdük ama çok şükür her zaman ne diyorum, altılı bulamazsınız, beşli bulamazsınız ama bu oyunlarla haftayı, günü, belki de ayı kurtarabilirsiniz sevgili dostlar. Yarış günleri V I P aileleri kazanmaya devam ediyor. Ben de onlar için elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimlerle benim paylaştığım şablonu kurguladığınızda elbet bir gün bir yerde kazanan olacaksınız sevgili dostlar. Fire of World kolay geldi. Kuzey Yağmuru çok koştu. Tabela ayağında Kara Mustafa hiç koşmayınca baş hükümdar gerçekten ben hükümdar olduğunu bir kez daha kanıtladı ki ben uzun mesafeli yarışını görmek istiyordum. Gördüm. E, gerekeni zaten e, koşusunda gösterdi baş hükümdar. Son koşuda da bir numaralı Akirem adeta yürümedi sevgili dostlar.
Yani bir sıkıntısı olduğunu gördük. Onu muhtemelen çözeceklerdir. İdmanlarında harika işler yapan Akirem hiç koşmayınca kazanan iki numaralı Aladini oldu sevgili dostlar. Böylece Ankara yarışlarını tamamladık. Birçok dostumun kazandığı, e, mutlu olduğu, sevindiği, heyecan yaşadığı bir program oldu. Böyle özellikle birinci altılı ganyan ve daha sonrasındaki Gijan oyunu hep böyle olsa keşke diye umut ediyoruz ama bazen her istediğimiz olmuyor sevgili dostlar. Sizlerin kaçırdığı yeri ben de öğrenmek istiyorsanız yarış günleri V I P ailesini sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numaradan tercih edebilirsiniz. İzmir'de ise yine bir ganyanımız vardı, Pilevneli. Dedim ki dostlarıma ses kaydında eğer sekiz yüzleri yalnız geçerse geçmiş olsun dedim. O da gerçekten yirmi bir lira ganyanla birçok kişiye geçmiş olsun mesajını iletti sevgili dostlar. Altepe kazandı. beşinci ve altıncı ayak henüz koşmadı. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyeceğiz İzmir'de de son iki ayağı. Geliyorum İstanbul yarışlarına. Sizler de yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp benden bilgi alabilirsiniz. Yarış heyecanını, tüm şablonları, tüm yarış heyecanını ve yarışlar öncesi paylaştığım detaylı ses kaydıyla yarışların gidişatlarını anlattığım ses kaydını duymak isterseniz bizim ailemizin bir parçası olabilirsiniz sevgili dostlar. Geçiyorum İstanbul yarışlarına. altı koşu var. Şöyle güzelce detaylı yorumlayalım. En azından size ışık olsun. Sonra da paranız, cebiniz para dolsun sevgili dostlar. İnşallah diyelim, bakalım neler olacak. Birinci koşuda altı numaralı Karacakayalı sevgili dostlar. Biliyorsunuz geçen yarışında söyledim, mafya adı gibi diye dedim. Geldi beni yanıltmadı, mahcup etmedi sağ olsun. Ee, yanak peluşu taktıktan sonra çok kolay kazanan, elinde de sermaye bulunan, idman pistinde de harika olan, bugün yeniden Özcan Yıldırım'la start alan ki bence o iki kaybettiği yarışı da talihsiz olan altı numaralı Karacakayalı bir kez daha birinci koşuda kazanan, kazanan olmaya yakın isimdir değerli dostlar. Öncelikli yazacağınız isim olsun. Geçtik ikinci koşu, dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde yarışa baktığınızda muhtemelen Deniz Mavisi liderliği alacak. Hemen peşine Miss Eleni, Sensiz Olmaz, Dirty Girl, Baby Azra, Alfa Kurt, Filibelli, Ayza sevgili dostlar. Tam ortada Alfa Kurt gidecek. Hem kendisi dinçlik yarışını seven, hem anne kardeşi Touch the Wolf dinçlik yarışını seven bir isim sevgili dostlar ki Touch the Wolf'u anlatmaya gerek yok. Yaşadık. Çok da güzel yaşadık. Öyle bir atın anne kardeşi olan üç numaralı Alfa Kurt uzun zamandır itinayla hazırlanıyor. Hep uzun mesafelerde denendi. Bence kısa mesafede bugün dinçlikle yarışın tam bittiği yerde kendini, gücünü, kalitesini gösterecek olan üç numaralı Alfa Kurt'suz kupon yapmayın sevgili dostlar. Hasan kardeşiniz için, Hasan abiniz için bir çarpı atmayı da unutmayın.
Geçtik günün üçüncü koşusu, üç yaşlı İngilizlerin beş şart mücadelesi sevgili dostlar. Yarışa baktığınızda e, zor gibi bir yarış gözükse de son yarışlarını yapması halinde bir numaralı Kaneko'nun oğlu. Özellikle aranın ardından hiç acele edilmeden Adana, Ankara, sonunda İstanbul'a gelen e, Gold Blossom yavrusu Baba Kaneko, Kaneko'nun oğlu adı gibi babası gibi babasının evine gelen bir numaralı Kaneko'nun oğlu babasının hatırını da koşup bugün koşunun kazanan olabilir. Hışman Çizik dörtte iki yaptı Kaneko'nun oğluyla. İnanılmaz da eşkale sahip bir isim. Ön tarafa yakın gidip rakipler gelmeden Hışman aynı bugün Samberk'te yaptığı gibi sallana sallana fotoyu bulabilir günün üçüncü koşusunda değerli dostlar. Geçtik dünün dördüncü koşusu Arap mücadelesi. Her zaman Araplardan çekinmişimdir. Her zaman da söylerim sevgili dostlar. Yarışa baktığınızda Ege'nin aslanı Uzun Bey isteyecekler. Çakmakşah, Bumbayı, Lizardon, Sülümbike, Şarlo derken bir yere kadar gelecek yarış ama ben bir yerden sonra sürete çıkacağını düşünüyorum. Çünkü kolay kolay eyvallah olmayan isimler ama bu gidişat zaman zaman e, yanılıyoruz sevgili dostlar. Yanıldığımızda da zaten kaybediyoruz. Her zaman söylüyorum. Ama doğru koşulduğunda kimse birbirine eyvallah etmediğinde o zaman bizim atlarımız şanslı oluyorlar. Bugün de bence kendini çok iyi saklayacak olan, altı ay sonra üç yarış gören, bugün arkalarda pusuya yatacak olan tam da pusu jokeyi, her ne kadar bu ara Çelik ailesiyle barışamasak da Müslüm Çelik de bugün ilk kez start alacak olan Kara Kemal yavrusu sekiz numaralı Taşralı günün dördüncü koşusunda çok kuvvetli gelebilir. Aynı zamanda da ikinci altılı ganyanın ilk ayağı sevgili dostlar. Bakalım Taşralı ne yapacak? Geçtik günün beşinci koşusu. üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi Maiden dişilere ait yarışta. Yarış yaşamında iki tane start alan, özellikle son yarışında inanılmaz tempolara girince sonlarda duran, o gün yine mücadeleden kopmayan, bugün tam istediği uzun mesafeye çıkan Pleasant Perfect Turkish Delight orijinli on bir numaralı Nexia, aynı zamanda Başkan Nexia'nın anne kardeşi olan, tam bir uzun mesafe atı olan, her uzayan mesafede lehine olan on bir numaralı Başkan Nexia artık bence ön tarafta fazla efor sarf etmeyip kendini iyi saklayıp düzlük yarışı yapıp gücünü göstermeye yakındır değerli dostlar. İnşallah on bir numaralı Başkan Nexia artık o beklediğim yarışı, kalitesini, gücünü, heybetini sahaya yansıtır. beşinci koşunun da kazanan olur. Takip isminiz varsa elbette değerlendirebilirsiniz. Geldik altıncı koşu İstanbul'da kapanış mücadelesi. Yine Arap atlarının Nail Avunduk koşusu. E, malum kaliteli isimler var ama ben koşudaki iki kısraktan biri Ne yöneldim. O da dokuz numaralı Taçser sevgili dostlar. Yarışa baktığınızda yine hareketlenecek yarışta özellikle bini bin on ve bir dokuzun içinde geçerse yarış çok kuvvetli bir at gelecek. Yarış yaşamında sadece çimden sentetiğe dönen yarışta start alan ve o gün çok kapanmasına rağmen etkili gelen, çok da kuvvetli gelen, herhalde Dumlupınar koşusuydu, tam hatırlamıyorum, geçtiğimiz sene o yarışın dördüncüsü olan bugün Gökhan Kocakaya'yla sekizde iki yaptığı jokey Gökhan Kocakaya'yla çok kuvvetli gelecek olan dokuz numaralı Taçser. Ön tarafa da Selkut ekürüsünü yollayacak ki o da iki yarış gördü sevgili dostlar. Zor bir mücadelede kısraktan yana olduk. Onun adı da Taçser. Unutmayın, baba Tamerinoğlu, anne de yaz günü sevgili dostlar. İnşallah o kısa sprintini atar ki bugün Gökhan beni çok heyecanlandırdı. Fire of World'le bekledim. Kazanacakmış gibi çıktı ama Kuzey Yağmuru inanılmaz koştu sevgili dostlar. Zaman zaman böyle yarışlar oluyor. O yüzden de inşallah yarın Gökhan tam sprint mesafesinde vitesi arttırır. Kazanan olur, bizi de mutlu eder. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle de güzel bir pazar günü diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.